Dışarıda bir köfte ekmeği 200 lira yiyorsanız orada 150'ye yiyebiliyorsunuz. 50 lira. Sosyal olanaklar kısmına gelirsek de şimdi sosyal olanaklar ne var mesela? Belediyenin kendi kursları var. Bu kurslar illa şey değil, yani eğitim kursu YKS, AYT, TYT değil. İşte dil kursları, işte uygulama, Photoshop falan onların kursları, yani müzik kursları, bir sürü kurslar var ki bunlar ücretsiz. Daha sonra kendi belediyenin kafeleri, restoranları gibi yiyecek içecek içinde yerler var ve bunlar gayet ucuz bu arada, onu da söyleyeyim yani. Örnek veriyorum, dışarıda bir köfte ekmeği 200 lira yiyorsanız orada 150'ye yiyebiliyorsunuz. 50 lira gibi bir fiyat ve gayet de ucuz. Öğrenciler dışarıda çıktığınızda hani açsınız, paranız çok fazla yoksa belediyenin kafelerinden, restoranlarına gidip yiyebilirsiniz ki ben de yiyordum. Gidip belediyenin restoranlarında, belediyenin kafelerinde oturup çay içtiğimiz, yemek yediğimiz çok oldu.